Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, aklınızdaki kişi size karşı ne söylemek isterdi? Konumuz bu. Bu açılımım sadece beni takip eden, e, beğeni bırakan, bana destek çıkmayı isteyen arkadaşlarım için teşekkür ediyorum. Size karşı ne söylemek isterdi bu kişi? İsmini ve doğum tarihini gözünüzün önünden geçirin. Aklınızdaki kişinin. Başlayalım bakalım. Bu kişi size yönelik şu anda ne söylemek isterdi? Ee, diyor ki ilişkimiz hakkında çok zorlanıyorum. Ee, sana yönelik nasıl adımlar atmam gerektiğine, adım atmam gerektiğini bilmiyorum. Küçük adımlarla gelebiliyor size yönelik. Ee, ilişkiniz hakkında planladığınız geleceğe yönelik kararlarla alakalı. Tam anlamıyla ipin ucunu tutamasa da, tutamasam da diyor. Ee, seni aklımdan